Fatih Altaylı, Habertürk. Bir cinayet bir başka cinayeti ortaya çıkardı. Bir cinayet bir memleketin halini, hali pür melalini bu kadar mı iyi anlatır, bu kadar mı iyi ortaya çıkarırdı? Kamuda çalışan ikisi devletin müfettişi ve biri devletin üst düzey stratejik bir kuruluşunda mühendis üç kişi. Genç kendi halinde ailesini geçindirmek, evladını büyütebilmek için gece yarılarına kadar çalışan, işi olan, şarkıcılık yapan birini sadece ve sadece istedikleri şarkıyı bilmiyor diye, istedikleri gibi söylemedi diye öldürdüler. Ankara'nın iyi bir okulunda okumuş, pek çok arkadaşımızın hayatına dokunmuş, pek çoğumuzun hayatına teğet geçmiş, hepimizin arkadaşı olabilecek birini vahşice bir hayvanın bile yapmayacağı bir şekilde yüzüne şişe saplayarak. Üç kamu çalışanı, üç devlet memuru. İster istemez insan merak ediyor bunlar devlette nasıl memur oldu diye. Öyle ya, sizin bizim çocuklarımız K P S S'de birinci olsa dahi, yüksek notlar alsa dahi mülakatlarda eleniyor. Yanlışlıkla isim benzerliği nedeniyle falan mülakatı da geçmiş olsa, memurluğu sırasında en ufak bir hata yapsa, meyhaneye gitse, kısa etek giyse, bir siyasi ya da sosyal etkinliğin kenarından geçse, L G B T yürüyüşüne bırakın katılmayı, o sırada bölgede dolaşsa devlet memurluğundan atılıyor. Fakat bu caniler her türlü sınavı ve mülakatı başarıyla geçtikleri, geçirildikleri yetmezmiş gibi bir de görevleri esnasında devlet memurluğunda hoş görülmeyecek suçlar işlemiş olsalar dahi o işlerini sürdürüyorlar. Kamuda görev yapabiliyorlar. Normalde asla olmamaları gereken bir makamda olabiliyorlar. Şimdi anlamışsınızdır herhalde neden mülakat sisteminin getirildiğini. Şimdi anlamışsınızdır herhalde sınavların niye hep şaibeli olduğunu. Şimdi herkes bunlar nasıl devlet memuru olabilmiş diye soruyor. Ben ise olamasalardı şaşardım. Bakın ailelerinde, çevrelerinde, memleketlerinde parti aidiyetine sahip kim var, kimler var anlarsınız nasıl olduklarını. Ben iktidarın sadece üst düzey bürokraside o işi en yapamayacak ve en layık olmayan kişiyi bulup atadığını düşünürdüm hep. Meğer tepeden aşağı böyle bir yetenekleri varmış. Devleti bitirmenin de zaten en sağlam yolu budur. Bu cinayet bir kişinin öldürülmesiyle kalmadı, cinayetin altından devletin de öldürülmeye çalışıldığı ortaya çıktı. Hem de tahammüden. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.